Buyurun. Burası yatak odanız. Eğer ayrı odalarda kalmak isterseniz ben hemen ayarlarım. Vediye Hanım gittiğinden beri misafirler için temiz tutuyoruz gerçi ama.
Yok, burası bize yeter. Sağ olun.
Peki o zaman iyi geceler.
Size de.
Yatak bayağı yumuşakmış. Demek burası teyzemin odası ha? Anneciğim teyzem senden daha şanslıymış.
Girebilir miyim?
Tabii.
Ben bir şeye ihtiyacınız var mı diye merak ettim de. Yani umarım beğenmişsinizdir burayı. İnşallah rahat edersiniz.
Ederiz tabii. Etmez miyiz?
Ederiz tabii ki de abicim. Biz daha önce böyle bir evde hiç kalmadık ki. Her şey için çok teşekkürler.
Artık burası sizin de eviniz.
Eksik olma.
Ee, şey, bir şey yemek ister misiniz? Ee, karnınız aç mı? Ben hemen Ayten'i hazırlattırayım.
Ay yok yok. E, aç, aç değiliz. Hiç zahmet etmesin o. Sağ ol.
O zaman iyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz. Ay ben de bekliyorum. Annem diyor senin boynunu atlayacak. Sen onu oğlum diye bağrına basacaksın falan. Filmlerdeki gibi isterdim ama hiç benim hayal ettiğim gibi olmadı ki bu. Ben ona abi demesem kimse kardeş olduğumuzu anlamayacak.
Pınar, hadi konuşma da kızım, aç şunları. Az içindekileri buruşmasın. Bir de kaynanayla görümce çıktı. Ben senin annenim. Evladımı koklamaya geldim. Yılların acısını dindirmeye geldim. Annen olmaya geldim. Oğlum. Beni kabul edecek misin? Sarılmayacak mısın annene?
Bana biraz zaman ver anne. Sadece biraz zaman istiyorum.
Öyle annem bir anda çıkınca tuhaf oldun değil mi? Alışırsın zamanla. Gerçi nasıl olacak Azade'yle bu konakta? İkisi bilmiyorum.
İyi işte sana da eğlence çıkar.
Niye böyle yapıyorsun Yaman? Annenle kardeşin gelince benim pabucumu dama mı attın?
Onları istemediğini bu kadar belli etmek zorunda değilsin ya.
Ben mi istemiyorum? Ben sadece tedirgin oldum kadın için. Gerçekten günahımı alıyorsun.
Bu kadar mı zordu ya annemin elini öpmek? Hı? Eğer beni biraz tanısaydın onları sokağa bırakmayacağımı çok iyi anlardın. Benim annem neredeyse misafir odasında hapis kalacaktı ya.
Ben nereden bilebilirim giderler mi kalırlar mı?
Sor o zaman Hande. Sor bana sor, tamam mı?
Alınganlık yapıyorsun. Benim annem gelse onu da misafir odasında ağırlardım.
Tamam, senin annen geldiği zaman sen öyle yaparsın. Tamam mı? Ya benim buraya yıllarca öldü sandığım annem geldi. Benim yıllarca hasret kaldığım kadın geldi buraya. Anladın mı? Ne yapacaktım? Onları iki gün sonra sokağa mı bırakacaktım? Benim annemin Azade Hanım kadar kıymeti yok mu ya?
Azade'nin hanımlığı mı kaldı benim gözümde? Yok öyle bir şey.
O zaman sen de konağın yeni hanımına misafir muamelesi yapma. Anladın mı?
Tamam. Ben sadece ne yapacağımı şaşırdım. Yoksa başımın üstünde yeri var. Ama nasıl oldu? Nasıl girdi annen konağa? Azade dut yemiş bülbüle döndü.
Daha hala anne diyemedim ona, biliyor musun? Böyle sarılamadım.
Kalp Yarası A T V'de.